Yay ve Boğa burç uyumu videosuna hoş geldiniz. Toprak ve ateş elementlerinden burçların bir araya gelmesi çok kolay olmayabilir. Yay ne kadar iyi niyetli ve iyimser olsa, Boğa açısından çok kolay anlaşılabilecek bir burç değildir. Zira yay kalıcı değerler peşinde koşmaktansa, kendini yeni bir maceraya atma eğilimindedir. Yay çok hızlı hareket eder ve bir yerde sürekli duramaz. Bu durum boğa açısından çoğu zaman huzur bozucu bir durum gibi de görülebilir. Ancak her iki burç da zevklerine düşkündür. Eğer yay deneyimi açıklığından bir parça boğaya verebilir, boğa da yaya huzur sağlayabilirse, işte o zaman daha sağlam bir anlaşma zemini ortaya çıkabilir. Bu ikili en iyi arkadaşlık seviyesinde uyuşurlar. İş ve evlilik hayatında sağlam bir beraberlik için her iki taraf da kendisinden daha fazla fedakarlık etmeye hazır olmalıdır. Aşk hayatında boğanın kıskançlığı aşırı kaçarsa, yay çok fazla tereddüt etmeden sıvışacaktır. Aşkta, %50, arkadaşlıkta, %60, iş hayatında, %60. Videonun sonuna geldik. Kanala destek olmak için lütfen videoları beğenip abone olabilir misiniz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.